Kendisi boşanmak isteyip de kocası bir türlü boşanmayı kabul etmeyen kadınlar dinen nasıl hareket etmelidirler? Bu durumda olan kadınların boşanma hakları yok mudur?
Allahü Teala erkeklere boşama hakkı verdiği gibi kadınlara da boşama hakkı vermiştir. Mesela Bakara suresi 228. ayette erkeğin eşini boşamasıyla ilgili hükümleri bildirdikten sonra وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ diyor. Yani kadınların kendi aleyhlerine olanın bir dengi vardır lehlerine. Yani aleyhlerine olan ne? Kocanın tek taraflı kararıyla eşini boşaması. Lehlerine olan ne oluyor? Aleyhlerine olanın misli, koca tek taraflı kararıyla eşini boşuyorsa kadın da tek taraflı kararıyla eşini boşayacak ki bir denge olmuş olsun. Ama arkasından diyor ki velir ricali aleyhinne derece. Evet, bu eşitlik var ama erkeklerin bir derece farkı vardır. O bir derece farkı Cenab-ı Hak tarafından bize işte Talak suresinde bildiriliyor. Bir kişi Bakara 228'de de var onunla ilgili hükümler. Bir kişi eşini boşamak istiyorsa eşi adetli olmayacak, adetten temizlenmiş olacak. O temizlik döneminde ilişkiye girmemiş olacak. Bunları uzun uzun anlatmaktansa arzu edenler bizim Süleymaniye Vakfı sitesinde talakla ilgili yazıyı okurlar. Oradaki tüm ayetleri görürler. Orada ve iki tane de şahit olacak. O şahitlerin huzurunda eşini boşadığını söyleyecek. Ondan sonra eş o evden çıkmayacak. İddeti bitinceye kadar, eğer hamile ise hamileliği sona erinceye kadar, adet görüyorsa 3 kere temizlik dönemi bekleyecek. Adet görmüyorsa bu defa 3 ay bekleyecek. Ondan sonra evden çıkacak. Beklemeden çıkmasını Cenab-ı Hak tavsiye etmiyor. Çünkü bu 3 temizlik süresi, iddet süresi deniyor. Bu iddet süresi içerisinde tekrar barışıp aile yuvalarını devam ettirmeleri mümkün olur. Kadına gelince bunun benzeri kadın içinde söz konusu. Bakara 229. ayette Allahü Teala erkekler boşadıkları hanımlara verdiklerinden hiçbir şey alamazlar diyor. Ancak araya hakemler girer. Kadın ayrılmak ister. Kadının gerçekten kararıyla ilgili bir hakemlik yaparlar. Çünkü kadının nazik bir yapısı vardır. Bu nazikliğini kullanmak istemiş olabilir kocası. Araya iki hakem girer. Bu iki hakem de Nisa suresinin 35. ayetinde bir tanesi erkeğin ailesinden, bir tanesi kadının ailesinden diye açıklanıyor. O hakemler arayı düzeltmeye gayret ederler ama bunlar anlaşmak isterlerse tamam, ama son karar kadına aittir. Kadın orada ayrılma kararını kendi başına, tek başına verir hakemlerden sonra, ama bir şart var. Eşinden aldıklarını geri vermesi gerekir. O mehir de aynı zamanda her iki, hem kadın için hem erkek için bir evliliğin sigortası görevini görür. Neyse, burada çok uzatmak biraz zor olur ama bizim sitemize girsin bu hanımefendi. Orada kadının boşanması iftida diye bir yazı var. O yazıyı okusun. Bütün ayrıntıları, bütün uygulamaları orada görür.